Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle köyde doğmaya öğreteceğim. İlk olarak arkadaşlar en üst sağ köşede ne yazıyor? Neve tıklıyorsunuz. Buraya name yazıyor. Name istediğiniz bir ad koyun. Ben böyle uydurmalı bir şey koydum. Ya kreatif alın ya da survival alın. Tabii ki de ben survival alacağım. Burada gene en üst sağ köşede Advanced diye bir şey yazıyor. Oraya tıkladığınız anda böyle bir yer geliyor arkadaşlar. Set diye iki tane elli bir şey var. Oraya yazıyorsunuz. Seti ve sete ve böyle aynı şekilde benim yazdığım gibi. Dediğim gibi survival ya da creative alıyorsunuz. Ben survival alıyorum. Ve creative world'da tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi köyde doğduk arkadaşlar. Maşallah köyün yarısı yok ya. Evet, gördüğünüz gibi işte bu kadar. Çok kolay arkadaşlar. Bunu yaparak böyle köyde doğabilirsiniz. Chestlerden böyle bir şeyler çıkıyor. Demirmiş falanmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel. Bence bunu yapmanızı tavsiye ederim. Bence çok güzel. Böyle işte. Bay bay. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Ve bay bay.